Laktobasilyus, mikrobiyal gübre, balık kaynaklı amino asit ve yararlı bakteri ile fermante edilmiş ısırgan solüsyonu ile ocakların etrafını hazır toprak nemliyken yıkıyorum. Daha önceden zaten buraya kompost ve hayvan gübresi verip çapa yapmıştım. Şimdi de yararlı mikroorganizmalarla toprağı besliyorum. Bahçelerimde bu sene azotlu gübre kullanmadım. Sadece bu bahçemde don burayı fazlaca yıpratmıştı. O yüzden sadece buraya azotlu gübre koydum. Onu da bu sabah toprak nemliyken vurdum. Şimdi onu da yıkamış oluyorum. Fındık durumu geçen senenin bu biraz altında bu bahçe için konuşacak olursak.